Çok içtim ben bu gece. Bir şişe kaderim hiç bitmedi. Yazdım dize dize, beni duymadı dostlarım.
Güzelsin almıyor
Gözümün karası alnımın akı kadar.
Kalemim elimde yazmıyor satır.
Yanımda içilir yaraya kadar rakı. Size, size, Seni belki kalbimi çürütür hesap. Yine gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm. Yak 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 hadi bir sigara daha. Seni belki kalbimi çürütür hesap. Yine gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm. Yak.
Hadi bir sigara daha.
Duyamıyorum.
Seni belki kalbimi çürütür Yine gelir o zaman, gölgen olurum Yak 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 hadi bir sigara daha.
Hesap. Daha güçlü.
Seni belki
Kalbimi çürütür hesap.
Yine gelir o zaman,
gölgen olurum hayaline yürürüm. Yak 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 yak. Geri belki kalbimi çürütür hesap. Yine gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm. Yak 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 hadi bir sigara daha. Biri belki hesap.
kalbimi çürütür Yine gelir o zaman,
gölgen olurum hayaline yürürüm ya. Uh. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok iyi gördüm. Bugün güzel bir gün. Hepimiz iyi olalım, mutlu olalım. Değil mi? Üç günlük dünyada üzülmenin hiçbir anlamı yok çünkü. Şimdi...
Burak Bulut'la birlikte kutluyoruz. Gerçekten bu akşam Silivri harika gözüküyor. Çok seviliyorsunuz. Güçlü bir ses Burak Bulut'a kocaman bir alkış rica ediyorum sizlerden. Evet, Silivri'de ağırladığımız için teşekkür ediyoruz. Tekrar iyi eğlenceler diliyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.